Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve video çekiyorum. Bugünkü videomda arkadaşlar yine Onedio testin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün hangi pişişik güce sahip olmalısın? Pişişik ne olduğunu bilmiyorum. İnşallah kötü bir şey değildir. Testimize başlayalım. Ya bir tane ya da iki tane test yapacağım. Büyük bir ihtimal bir tane yapmak daha iyi olur benim için çünkü zamanım hiç yok. Neyse başlayalım. En çok hangisi canını sıkıyor? Yalancılar, zayıf hissetmek, sürekli kaygı, dışlanmak hissi. Evet, dışlanmak hissi. Sen en çok hangi rengi, hangi renk, hangisi? Ah! Seni en çok yansıtan renk hangisi? Bence sarı. Ben sarıyı çok seviyorum çünkü. Çok korkutucu lan. Sence hangi kelime seni en iyi tanımlıyor? Çekici, sezgileri yüksek, umursamaz. Sezgilerim yüksek değil. Çekici olduğumu da düşünmüyorum. Başka var mı? Var. Ruhani, düzenli, meraklı. Meraklı. Yani. Bu muhteşem filmlerden hangisi senin ilgini çeken? Hiçbirini bilmiyorum. Hah, Batman. Allah vermemişsin. Telefon sesi de almayı unutmuşum. Batman. En güzel kusurunu soracak olsak fazla inatçıyım. Kesinlikle. Seni en çok çeken fotoğrafı soruyoruz şimdi de. Seni en çok çeken. Ben bu bence yani bu yani kum gibi bir şey var ya, ben Yunan mitolojisine falan çok bağımlıyım. Mısırlılarınkini de az çok da olsa biliyorum. Tanrılara tapmıyor ama Mısırlılar. Beni en çok etkileyen yani nasıl desem çeken bu olurdu. Araştırma. Sana yapılan hangi övgü seni en çok mutlu eden? Çok tutkulusun, çok zekisin, hayal gücü mükemmel, ne yapman gerektiğini biliyorsun. Her zaman doğrunun tarafındasın. Zevklerin çok farklı. Her zaman sakin kalmayı başarabiliyorsun. Çok seksisin nerede lan? Ve çıktı. Medium çıktı. Ölülerle konuşmak senin özel gücün olmalı. Ay. Aslında iyi bir şey ya. Böyle tanıdığım akrabalarımla falan konuşmak. Ölmüş, vefat etmişlerle, babaannem falan. İyi. Bu ruhani ve manevi duyguları yüksek halin, geçmişe çok fazla anan beynin ve sessiz sakin tavrın. En çok buna uygun ve kesinlikle buna çok iyi, çok iyi yapardın. Evet, bence yani iyi olurdu.
Ama mediumluk gibi bir şey de yok yani. Hayalimde falan. Ama sağlık olsun ya. Bu çıktı. Bana sorduğu soruda hepsini cevapladım ve cevap bu çıktı. Arkadaşlar video 3 dakika olmuş veya 4 dakika, tam bilmiyorum. Ben bir tane daha test seçip sonra hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. 10 video durmuyordur inşallah. Tamam. Şimdi geldim. Geldim arkadaşlar. Bu da ilişki durumunu söyleyeyim. Ne giydiğini söyle, ilişki durumunu söyleyelim diyor. Genelde ne tür ayakkabı giyiyorsun? Şu tip ayakkabıları çok seviyorum ve hala da giyiyorum. Üstünde genelde ne tarz şeyler olur? Hiçbir şey. Uzun kollu olur genellikle. Bu da uzun kollu zaten. Ben çekiyorum. Üzerinde bir kat daha olacaksa ne olsun? Fermuarlı kapşonlu. Fermuarlı kapşonlu. Ah, mikrofona vurdum. Altına ne giyiyorsun? Pijama giyiyorum. Eşofman, eşofman. Şapka, bere falan takar mısın? Takarım. Şu bereyi takarım. Bere miydi lan bunun adı neydi? Bende var bir tane yeşil. Saat takar mısın? Knockout. Bileklik. Çapkınlık peşinde çıktı. <laughs> Bir ilişkin yok. Kimseye söz vermek gibi bir niyetin de yok. Keyfine bakmaya ve bağlarından kurtulup istediğin gibi yaşamaya çalışıyorsun. Doğru. İlişkim yok. Ve evet, sözümü tutamıyorum bazenleri. Her neyse. Sağlık olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.